Dünyanın yaraları henüz kabuk bağlamamıştı. İkinci Dünya Savaşı'nın külleri rüzgarda savrulan acı hatıralar gibi taptazeydi. İşte tam da bu çalkantılı günlerin ortasında Amerika Birleşik Devletleri donanması bakışlarını dünyanın en ücra köşesine, o bembeyaz, sonsuzluğa uzanan gizemli kıtaya çevirmişti. Tarihin gördüğü en büyük Antarktika keşif seferlerinden biri için hummalı bir hazırlık başlamıştı. Kod adı Highjump Operasyonu. Resmi kayıtlarda Birleşik Devletler Donanması Antarktika Geliştirme Programı 1946-1947 olarak geçse de bu devasa girişim kutupların efsanevi kaşifi Amiral Richard Byrd'ün liderliğinde hem bilimin o dinmeyen merakını hem de yeni şekillenen dünyanın diken üstündeki jeopolitik hesaplarını içinde taşıyordu. Ancak operasyonun akıllara durgunluk veren boyutu, zamanlamasının hassasiyeti ve Antarktika'nın o sonsuz beyazlığının ardında sakladığına inanılan sırlar onu yıllar boyunca dilden dile dolaşacak, hayal gücünü ateşleyecek komplo teorilerinin de tam kalbine yerleştirecekti. Peki neydi bu Highjump operasyonunun aslı astarı ve etrafında örülen o efsanevi haleler ne kadar gerçeği yansıtıyordu? Gelin Highjump operasyonunun resmi kayıtlarını, dilden dile dolaşan iddiaları ve ardındaki gerçekleri mercek altına alalım. Bilimin, askeri stratejinin ve komplo teorilerinin kesiştiği bu buzlu arenada soluk kesen bir yolculuğa çıkalım. Takvimler 1946 yılının Ağustos ayını gösterdiğinde Soğuk Savaş'ın ilk ürkütücü fısıltıları dünyanın dört bir yanında yankılanmaya başlamıştı. Henüz tam olarak paylaşılmamış, zengin doğal kaynak potansiyeli barındırdığı fısıldanan ve herhangi bir ülkenin egemenliği altında bulunmayan Antarktika, bu yeni kutuplaşmada stratejik bir satranç tahtasına dönüşme tehlikesi taşıyordu. İşte böyle bir atmosferde Highjump operasyonu için düğmeye basıldı ve Şubat 1947'nin sonuna dek sürecek bu macera dev bir filonun buzlu sulara doğru yelken açmasıyla başladı. Amerika Birleşik Devletleri kutup bölgelerinin gelecekteki stratejik önemini herkesten iyi biliyor, buzlarla kaplı bu kıtadaki varlığını perçinlemek istiyordu. Kağıt üzerinde ilan edilen hedefler oldukça çeşitli ve bir o kadar da iddialıydı. Öncelikle donanmanın çelikten sinirlerini, gemilerini, uçaklarını, karada ilerleyen devlerini o acımasız beyaz cehennemde sınamak, personelin ve teçhizatın bu dondurucu koşullara nasıl meydan okuyacağını görmek vardı. Sonra Antarktika'nın o bakir topraklarında kalıcı ya da en azından yarı kalıcı Amerikan üsleri kurmanın hayal olup olmadığını, bu üslerin o amansız doğaya karşı nasıl ayakta kalabileceğini değerlendirmek gerekiyordu.
Bilim insanları da bu seferde başroldeydi. Meteorolojiden hidrolojiye, jeolojiden zoolojiye, botanikten elektromanyetik dalgaların o tuhaf dansına kadar pek çok alanda paha biçilmez veriler toplanacaktı. Ve tabii ki kıtanın o zamana dek ya hiç görülmemiş ya da üstünkörü haritalanmış engin topraklarının, özellikle de o girintili çıkıntılı kıyı şeridinin hem gökyüzünden hem de karadan detaylı bir şekilde keşfedilip yeni haritalara işlenmesi hedefleniyordu. Son olarak diğer milletlerin de gözünü diktiği bu beyaz kıtada Amerikan bayrağını gururla dalgalandırmak resmi bir hak iddiası olmasa da fiili bir güç gösterisiyle kıta üzerindeki söz hakkını pekiştirmek de amaçlar arasındaydı. Özellikle de Sovyetler Birliği gibi diğer güçlerin bölgeye yönelik olası ilgisine karşı bir ön alma, bir biz buradayız mesajıydı bu. Dümenin başında adı kutuplarla özdeşleşmiş efsanevi kaşif Amiral Richard E. Byrd vardı. Önceki Antarktika seferleriyle edindiği eşsiz deneyim, kutuplara olan sarsılmaz tutkusu ve belki de biraz da kişisel keşif hırsı onun bu zorlu görev için biçilmiş kaftan olduğunu fısıldıyordu. Emrindeki filo ise gerçekten göz kamaştırıcıydı. Bir uçak gemisi USS Philippine Sea adeta yüzen bir kaleydi. Ona eşlik eden deniz uçağı destek gemileri, tankerler, kargo gemileri, buzları birer birer yutan buz kırıcılar ve çevik destroyerlerle birlikte tam 13 gemiden oluşan bir armadaydı bu. Gökyüzünde ise uçak gemisinden kalkan avcı ve bombardıman uçakları, denizin üzerinde süzülen keşif deniz uçakları, hatta o dönemin yeniliklerinden helikopterler olmak üzere sayısız hava aracı bu beyaz cehenneme meydan okuyacaktı ve tüm bu devasa mekanizmayı işletecek olan bilim insanlarından askerlere, teknisyenlerden destek personeline kadar yaklaşık 4700 kişilik dev bir ekipti. Operasyon Batı grubu, Doğu grubu ve Merkezi grup olmak üzere 3 ana kola ayrılmıştı ve bu gruplar kıtanın farklı köşelerinde adeta eş zamanlı bir senfoni gibi buzun ve rüzgarın bestelediği bir keşif şarkısını icra ediyordu. Özellikle trimetrogon adı verilen özel bir hava fotoğrafçılığı tekniğiyle milyonlarca kilometre karelik alan sanki dev bir fotoğraf makinesinin objektifinden geçirilerek tarihe not düşülüyordu. Byrd'ün daha önceki seferlerinden de aşina olduğu Little America 4 üssü ise bu operasyonun kalbi, en önemli merkezlerinden biri haline gelmişti. Highjump operasyonu kağıt üzerindeki hedeflerine büyük ölçüde ulaştı desek, beyaz kıtanın soğuk nefese rağmen bir başarı hikayesi yazdı. Antarktika'nın yaklaşık 3.9 milyon kilometre karelik devasa bir alanı ki bunun 1.3 milyon kilometre karelik kısmı daha önce insan gözünün hiç değmediği topraklardı, gökyüzünden fotoğraflanarak haritalandı. Bilim insanları gelecekteki çalışmalar için paha biçilemez değerde verilerle döndüler.
Personelin ve o çelik yığını, teçhizatın, buzun ve ayazın hüküm sürdüğü bu acımasız coğrafyadaki performansı hakkında hayati dersler çıkarıldı ve Little America Atire üssü tüm zorluklara rağmen başarıyla kurulup işletildi. Ancak bu zaferlerin bir bedeli de oldu. Bir PBM Mariner, deniz uçağının talihsiz bir kazayla düşmesi sonucu 3 yiğit denizci hayatlarını o sonsuz beyaz örtünün altında bıraktı. Zorlu koşullar başka kazalara ve yaralanmalara da sebep oldu. Zira Antarktika affetmeyen, insanı acımasız yüzünü her an gösterebilen bir coğrafyaydı. Operasyonun mürekkebi kurumadan, hatta yıllar sonra bile özellikle gizem avcılarının, alternatif tarih meraklılarının ve komplo teorisyenlerinin dilinden düşmeyecek fısıltılar yayılmaya başladı. Peki neden bu kadar çok fısıltı? Neden bu kadar çok soru işareti? Çünkü Antarktika zaten başlı başına bir gizem yumağıydı. Dünyanın en ücra, en az bilinen köşesi. Üstüne bir de devasa bir askeri operasyonun o döneme has gizlilik perdesi eklenince, hele ki Soğuk Savaş'ın her an her şey olabilir tedirginliği havada asılıyken, acaba bizden ne saklıyorlar sorusu zihinlerde kolayca filizleniverdi. Ve tabii ki başrolde Amiral Byrd vardı. Kutupların sırlarına vakıf olduğu düşünülen, her sözü bin bir yoruma çekilebilecek o efsanevi figür başlı başına bir fısıltı kaynağıydı. Hele ki Nazi Almanyası'nın gizli üsler kurup akıl almaz teknolojiler geliştirdiğine dair zaten kulaktan kulağa yayılan, kısmen doğru kısmen de abartılı söylentiler varken bu devasa Amerikan operasyonunun arkasında başka bir amaç aramak pek de şaşırtıcı değildi. Özellikle 1950'lerden itibaren basılan bazı kitaplar, dergi makaleleri ve daha sonra internet çağının gelişiyle birlikte forumlar ve sosyal medya platformları bu iddiaların bir çığ gibi büyümesine zemin hazırladı. Bu fısıltılara göre operasyonun asıl amacı kamuoyuna açıklananlardan çok farklı, çok karanlık ve gizemliydi. Bu teorilerin başını Nazi Almanyası'nın hayaletleriyle ilgili olanlar çekiyordu. En popüler iddiaya göre Naziler İkinci Dünya Savaşı'nın hengamesinde Antarktika'nın Kraliçe Maud topraklarında Neuschwabenland adını verdikleri gizli bir sığınak kurmuşlardı. Bu üslerde akıl almaz teknolojiler geliştirdikleri, hatta UFO'ları andıran Flugscheiben yani uçan daireler ürettikleri, dahası Adolf Hitler ve diğer Nazi kodamanlarının savaşın son günlerinde buraya kaçtığı dilden dile dolaşıyordu. İşte Highjump operasyonunun asıl görevi de bu Nazi sığınağını bulup yerle bir etmekti.
Bir başkası yıldızların ötesinden gelen misafirlerden dem vuruyordu. Antarktika'da dünya dışı varlıklara ait üslerin ya da düşmüş uzay araçlarının olduğunu, Amerikan kuvvetlerinin bunları araştırmak, hatta ele geçirmek için oraya gittiğini, belki de bu bilinmeyen düşmanlarla kısa süreli gizli bir çatışmaya bile girdiğini iddia ediyordu. Komplo teorisyenleri Amiral Byrd'ün operasyon dönüşünde yaptığı ancak basına pek yansımayan gizli açıklamalara ya da varlığı kanıtlanamamış bir gizli günlüğe sık sık atıfta bulunuyorlardı. Bu iddialara bakılırsa Byrd, kutupların ötesinde bir kutuptan diğerine inanılmaz hızlarda seyahat edebilen araçlara sahip yeni bir düşmanla karşılaştıklarını fısıldamıştı. Özellikle Şili'nin saygın gazetelerinden El Mercurio'da 5 Mart 1947 tarihinde yayınlandığı söylenen bir röportaj, bu iddiaların temel dayanaklarından biri olarak sıkça gündeme getiriliyordu. İddiaya göre Byrd, bu röportajda Amerika Birleşik Devletleri'nin yeni bir savaş durumunda kutup bölgelerinden uçabilen ve inanılmaz hızlara ulaşabilen düşman hava araçlarının saldırısına uğrayabileceği yönünde bir uyarıda bulunmuştu. Bu sözler pek çok kişinin hayal gücünü ateşledi. Antarktika'da karşılaşılan tanımlanamayan uçan cisimlere, UFO'lara bir gönderme olarak yorumlandı. Oysa perdenin arkasına bakıldığında Byrd'ün sözleri Soğuk Savaş'ın o gergin atmosferinde kutuplar üzerinden gelebilecek, o dönemde yeni yeni filizlenen kıtalar arası balistik füzeler ya da uzun menzilli Sovyet bombardıman uçakları gibi çok daha dünyevi ama bir o kadar da ürkütücü bir tehdide işaret ediyor olabilirdi. Daha da fantastik olanları Highjump operasyonunu boş dünya teorisiyle birleştiriyor, kutuplardaki gizli geçitlerden dünyanın içindeki bambaşka medeniyetlere ulaşıldığını öne sürüyordu. Bu heyecan verici, insanın hayal gücünü kanatlandıran iddialara rağmen elimizdeki resmi donanma kayıtları, operasyona katılan personelin anıları, dönemin gazete arşivleri ve bilimsel raporlar gibi somut kanıtlar ve belgeler Highjump operasyonunun resmi olarak açıklanan amaçlar doğrultusunda planlandığı gibi yürütüldüğünü ve takvimine uygun şekilde tamamlandığını gösteriyor. Evet, Nazilerin 1938-39 yıllarında Antarktika'ya bir keşif gezisi düzenlediği ve Neuschwabenland olarak adlandırdıkları bir bölge üzerinde hak iddia ettikleri tarihi bir gerçekti. Ancak burada binlerce kişiyi barındırabilecek ileri teknolojiyle donatılmış devasa gizli üsler kurduklarına dair ne güvenilir bir arkeolojik buluntu, ne bir belge, ne de bir tanık ifadesi bugüne kadar ortaya çıkabilmiştir. Savaş sonrası müttefik istihbarat birimleri de böylesi bir olasılığı hiçbir zaman doğrulamamıştır.
Amiral Byrd'ün o meşhur Şili gazetesindeki sözleri ise büyük olasılıkla gelecekteki bir savaşta Amerika Birleşik Devletleri'nin kutup bölgelerinden gelebilecek ve çok hızlı hareket edebilen hava araçlarının tehdidi altında olabileceğine dair genel ve stratejik bir uyarı niteliğindeydi. Bu doğrudan Antarktika'da karşılaşılan bir düşman ya da UFO anlamına gelmiyordu. Gizli günlük iddiaları ise çoğu zaman kaynağı belirsiz, sonradan uydurulmuş, heyecan katmak için eklenmiş anlatılar olmaktan öteye gidememiştir. Operasyondaki kayıplar, o üç can, onlar bilinmeyen bir düşmanla girilen çatışmanın değil, Antarktika'nın o acımasız, affetmeyen doğasının, dönemin teknolojisinin getirdiği sınırların ve maalesef insan hatalarının bir sonucuydu. Bilinmeyen bir düşmanla çatışmaya girildiğine dair ne resmi bir rapor ne de güvenilir bir kanıt kırıntısı mevcuttu. Operasyonun devasa ölçeği, toplanan o muazzam bilimsel veri, yapılan detaylı haritalama çalışmaları ve personelin o dondurucu soğukta edindiği eğitim ve deneyimler resmi amaçlarla birebir örtüşüyordu. Komplo teorilerinin sis perdesi aralandığında Highjump operasyonunun gerçek mirası daha net, daha berrak bir şekilde önümüze seriliyordu. Bu operasyon Antarktika keşif tarihinde gerçekten de önemli bir köşe taşıydı. Sadece bilimsel bir zafer değil, aynı zamanda Soğuk Savaş'ın ilk perdesindeki jeopolitik hamlelerden biriydi. Bilimin nasıl da ince bir ustalıkla stratejik bir koz olarak oynanabileceğinin buzla yazılmış bir kanıtıydı. O beyaz kıta hakkında muazzam miktarda bilgi sağlamış, daha sonraki yıllarda yapılacak bilimsel çalışmaların, hatta Uluslararası Jeofizik Yılı 1957-58 gibi dev girişimlerin temellerini atmış. Ve bu da dolaylı yoldan 1959'da imzalanan ve kıtayı barışçıl bilimsel araştırmalara adayan, askeri faaliyetleri yasaklayan Antarktika Antlaşması sisteminin kurulmasına zemin hazırlayan uluslararası işbirliği ruhuna katkıda bulunmuştur. Amerika Birleşik Devletleri'nin Antarktika'daki uzun vadeli varlığının ve bilimsel araştırmalarının yolunu açmış, aynı zamanda kutup gibi zorlu bölgelerde böylesine büyük ölçekli askeri operasyonların nasıl yürütüleceği, ne gibi lojistik zorluklarla karşılaşılacağı konusunda paha biçilmez deneyimler kazandırmıştı. Nihayetinde Highjump Operasyonu, İkinci Dünya Savaşı sonrasının o karmaşık dünyasında bilimin, askeri gücün ve jeopolitik hedeflerin iç içe geçtiği gerçek ve somut bir tarihi olaydı. Antarktika'nın o gizemli, keşfedilmemiş, adeta başka bir dünyaya aitmiş gibi duran doğası, operasyonun kendisinin devasa boyutu ve Soğuk Savaş'ın o belirsiz, her an her şeyin olabileceği atmosferi, onu komplo teorileri için son derece verimli bir toprak haline getirmişti kuşkusuz.
İnsanın bilinmeyene olan doğal merakı ve büyük olayların ardında daha büyük sırlar arama eğilimi bu tür anlatıların kalıcılığını sağlamıştır. Ancak bugün elimizde olan kanıtlar bu teorilerin çoğunun spekülasyonlardan, yanlış yorumlamalardan ve belki de biraz da heyecan arayışından ibaret olduğunu gösteriyor. Highjump, her şeyden önce insanoğlunun bilinmeyene duyduğu o sönmeyen merakın, en zorlu koşullara bile meydan okuyan iradesinin bir anıtıydı. Buzla kaplı bir kıtada insanlığın bilgi dağarcığına eklenen yeni bir sayfa olarak soğuk ama gerçekçi bir ışıkla hatırlanmalıydı. Bu macerada bana eşlik ettiğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda buluşana dek hoşça kalın.